Şimdi A B'yi devraldığına göre A'nın kaydı ne olur? Dikkat! Eskiden B'ye ait olan ne varsa artık A'nındır. Taşıt artık A'nındır. Aldı, bedeline 4000'i yazdı. Tesis artık A'nındır. Aldı ve 6000'i yazdı. Bina ve ticari mal da yazdık. A B'yi devraldıysa eskiden B'ye ait olan bu varlıklar artık A'nındır. Bunu devraldığımı gösterdim. Bunun için ödemeyi çek ile ve 62.000 lira yaptım. Çek keşidi edersem çeke bağlı borcum artar. Burada sayılara dikkat edersem şunu göreceğim. Devir aldığım işletmede varlıkların toplamı kaç liradır? 52. Yaptığın ödeme ne kadar? 62. Peki devir aldığın işletmenin borcu var mı? Yok. O halde dikkat. Bir işletmeyi devir alırken piyasa değeriyle defter değeri arasındaki olumlu fark şerefiyedir. Ben bu işletmeyi devralırken 62 ödedim ama devir aldığım varlıkların toplamı 52. Fazladan para verdim. Bu durumda bu şerefiye olarak kayıt altına alınırdı. Şimdi dördüncü soruda dikkat edeceğim detay, devir aldığım işletmenin hiç borcu yok. Borcu olsaydı ne yapacaktım? Borçları da devir alıp onları da şu alacak tarafa yazmam gerekirdi. Burada işletmenin bir ödediği şerefiye söz konusu. Devir esnasında fazla para verdiğimiz için.